Evimizin önü körüdüm kürdüm, bir güzele ben vuruldum. Evimizin önü körüdüm kürdüm, bir güzele ben vuruldum. Evimizin önü çarıdım kürdüm, bir güzele... Ne oluyor lan?
Yok bir şey oldu yok yani şarkı dinliyordum da.
Ben radyo muyum ulan şarkı dinleymiş?
Radyo değilsin de ne kafa şişiriyorsun peki? Şu adresi soracaktım be. Sorma gel hanı burası mı?
Adresi mi? Bakayım hele bir. Ha ne olacak?
Ne olacağı var mı? Adresi soruyoruz ya.
Ee, bu adresi on üçüncü kat on dört numara. Çabuk çabuk!
Anladık. Ha, demek benim aradığım adres burası ha?
Ya hemşerim sen bana on üçüncü kat on dört numarayı sormuyor musun?
Evet.
Tövbe estağfurullah, ya yukarıdadır, çabuk olsana hemşerim ya.
Ne diyorsun be?
Ulan deli olacağım, gidecekler, çabuk ol hemşerim ya.
Ne diyorsun ya?
Ya hemşerim kurbanın olmuşum senin, ben bu apartmanda kapıcıyım. Ben on üçüncü katta on dördüncü dairenin olduğunu bilirim. Sana diyorum ki çıkacaksan yukarıda, sen hala gevezelik edip dır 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 konuşuyorsun.
Evet. Ha.
İnsanlar konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa anlaşır. Tabi değil mi?
Abicim ben kaçıncı kata çıkacağım?
on üçüncü kat on dört numara çıkacaksın.
Ha onu söyle bana ya.
Allah Allah! Evimizi...
Abi ya kaçıncı kata çıkacağım?
Elinin körüne çıkacaksın! Ulan deli olmak işten değil ya!
Hadi lan.
Kaç defa anlattım sana ulan, ne laf anlamaz adama çattık ya be biraz! Çabuk çık, çabuk çık!
Hay Allah. Neresiydi be? Ne dediydi o geveze kapıcı? En iyisi gideyim bir daha sorayım.
Derdimi kürdem.
Ah, affedersin hemşerim ya.
Ha.
Sen bana kaçıncı kat kaç numara dedin ya?
Ya hemşerim, sen bana on üçüncü kat on dört numarayı sormadın mı baba?
Ha.
Ben de sana on üçüncü katta on dört numaralı daireye çıkacaksın diye söyledim. Sen şimdi benim karşıma gelmişsin, diyorsun ki ben hangi kata çıkacağım?
Anladım.
Olmaz ki ya. La ilahe illallah billah ya.
Ya bir dakika babacığım bir dakika ya. Şimdi ben hangi kata çıkacağım onu söylesene bana.
Sende kafa yok mu bak? Bir daha soracak olursan bozuşuruz namusunu.
Peki abicim peki ben şimdi hangi kata çıkacağım?
Sen benden alay mı ediyorsun lo? Hemşerim sen bana biraz evvel geldiğin zaman bir adres sordun. Ve dedin ki bu apartmanda on üçüncü katın on dört numaralı dairesi var mı?
Evet.
Ben sana dedim ki bu daire yukarıdadır. Sen hala konuşuyorsun bana.
Evet.
Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah, sen bilirsin deli olmak yani.
Abicim dur ya dur. Ölüme sinirlenme ya.
Sinirleniyorum ama olmuyor ki ya.
Şimdi ben çabuk çabuk çıkacağım değil mi?
Çabuk çabuk çıkacaksın, yukarı çıkacaksın, çabuk çıkacaksın, çabuk çabuk çıkacaksın.
Yukarı çıkacağım. Çabuk çıkacağım. Tamam. Ha. Tamam abicim de şimdi ben kaç numaraya çıkacağım?
Sen benim başıma sabah sabah ceza olarak mı? Ulan benim asabımı bozma! Ah ulan seni vallahi billahi ya ben çabuk!
Abicim dur.
Hemşerim on üç numaralı daire on dört numaralı kata çıkacaksın, tamam mı?
Ta Anladım. Tamam abicim tamam.
Ha hadi çık yukarı!
Yukarıda yukarıya çıkacağım.
Evet!
Yukarıya çıkacağım.
Yukarıya!
Kaç numaraya?
Ah hemşerim ulan sen beni deli etmek için mi? Oh beni yapma, seni öldüreceğim! Vallahi ulan yürü ulan yukarıya! Yürü ulan ulan yürü! Çabuk çabuk!
Kapıyı Açıyorum abi, açıyorum.
Kapıyı aç! Kapıyı aç! Kapıyı aç! Kapıyı aç!
Abicim şu adres ne?
Kapıyı aç!
Abi şu adres davası var ya, ben onun arıyordum da.
Kapıyı aç!
Abla şu adresi biliyor musun sen?
Kapıyı aç!
Ya şu adresi ya. Abicim şu adresi söyledim ya. Bir dakika beni dinleyin. Ya bir dakika bir şey sor, şu adres soracağım ya, biliyor musun?
Bilmiyorum.
Hey Allah. Abicim şu adres sen biliyor musun moruk abicim?
Bilmiyorum.
Abla sen çakıyor musun? O halde pekala. O halde Allah'a ısmarladık.
Kapıyı aç!
Siz manyak mısınız?
Kapıyı açık bırak!
Bıraktık, bıraktık. Peki bu adresi nereden bulacağız şimdi ya?
Evimizin önü gördüm kör.
Abicim, hani ben adres davasına sen beni yukarı kata gönderdin ya, onların hepsi manyak abi, manyamışlar be.
Ha. Sen kaçıncı kata çıktın?
Ha? Abicim bu adresi sen bana tarif etmedin mi yukarıda?
E tamam, ben sana bu adresi tarif ettim yukarıda.
Ha ben de yukarı çıktım.
E çıktın ama kaç numaralı kata çıktın?
Senin söylediğin numaraya.
Peki ben sana kaç numaralı kat demiştim?
Abi kaç numaralı demiştin?
Hı, ulan ben sana on üç numaralı kat, on dört numaralı daire demedim mi ya? Şimdi sen on üç numaralı kata on dört numaralı daire çıkıp kapıyı çalacaksın.
Kaçı kaçı?
Elinin körü ulan, benimle alay mı çıkartıyorsun hemşerim, gözünü sevmeyeceğim seni, yapma. Ya işim güç senden mi uğraşacağım? E çık yukarı.
Anladık baba, çıkacağım da kaç numaraya çıkacağım?
Sana açık Türkçe konuşuyorum, anlamıyorsun lan.
Açık Türkçeyi anladık da numaraları anlamadık deve.
He? Dört kat, dört numara, hadi bakalım. Tamam mı, anladın mı?
Anladım da kaç numaraya çıkacağım onu anlamadım.
He yürü. Ulan bana bak, sana Türkçe konuştum, İngilizce, Kürtçe konuştum, anlatamadım ha, yürü.
Heh. Acaba benden evvel gelen var mı? Neresiydi burası be ulan? Orası mı burası mı?
Au! Aa, gel! Gel yaklaş bana! Gel!
Geldim abi.
Gel!
Geldim abiciğim.
Otur!
Oturdum abiciğim.
İşin ne burada senin söyle!
Şey abicim ben bu adresi arıyordum da bir yerden.
Sus!
Sustum abicim.
İsmin ne bakayım?
Turist Ömer abi.
Aa! Hokus! Hokus!
Tokuz, inanma açız. Aa, ver on lira.
Peki neden abi?
Öyle dedi.
Kim dedi abi?
O.
Ha, o dediyse tamam vereyim abicim, buyur.
Hokus, pokus, tokus, fokus.
Şimdi ne dedi abi?
Ha ha ha! Senin adın Turist Ömer dedi.
Yok ya! Benim adımı nereden çaktı be? Vay anasını.
Şimdi sen niçin gelmiştin buraya?
Abicim ben bu adresi aramakta var.
Ha! Hokus, fokus, tokus, kokus. Ver on lira da.
Tabii vereceğiz, buyur abicim.
Hokus, fokus, hokus, kokus.
Ne dedi abi, ne dedi?
Sen bir adres arıyormuşsun, öyle dedi.
Yok ya! Nereden de çaktı be? Abi o adresin nerede olduğu davasını sorsana, hokus pokus pokus diye böyle.
Dur, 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 dur. Hokus, pokus, fokus, çokus.
Şimdi ne dedi abi?
Aa, on lira daha versin söyleyeyim dedi.
Ama on liram yok abi be, beş kağıt versem olmaz mı?
Ver, ver, al, al. Hokus, pokus, fokus, yokus.
Şimdi ne dedi abi?
Ha, o adresi bilen birine sorsun dedi.
Eee, iyi alt etti be! Ulan bizim... E bizim yirmi beş kağıt ne oluyor ya?
Hadi, hadi, hokus pokus bu, hokus.
Senin okus pokusuna başlardım ya. A abi, abi affedersin be. Sen bu apartmanda mı oturuyorsun?
Evet.
Şu adres davasını bana bir müstecap et bakayım ya.
Bunların taşınmaları bir yıl oldu kardeşim.
Aa, buradan taşındılar mı?
Evet.
Yani başka yere mi gitti bu herif?
Evet.
Vay anasını be! Sen de içeri git abi, içeri git.
Eyvallah.
Vazifene devam et. Kapıcı yedim seni, yedin.
Evimizin önü çarıdı mı kürda?
Bana bak, evimizin önü, gel bakayım buraya.
Ha, ha. Söyle bakalım.
Sen beni nereye gönderdin?
On üçüncü kata yukarı gönderdim.
Peki bu apartmanda on üçüncü kat var mı?
Hı? Ben sekiz seneden beri bu apartmanda kapıcılık yapıyorum. On üç numaralı kat olmaz mı?
Ne bağırıyorsun ya?
Bağırma.
Sual soracağız be!
Ben de dinlerim, sor bakalım.
Ya bu apartmanda on dört numara var mı?
Hı? Bu apartmanda on dört numaralı daire olmazsa ben aybaşı geldiği zaman aylığımı kimden alırım ulan? Öldürecek misin sen beni deli etmek için mi kalktın geldin?
Buralara.
Ölümü öp, sinirlenme, yüreğine inecek be!
Ya ben sakin sakin konuşuyorum ya, sinirlenmiyorum ki ya.
Sakin sakin konuşmam buysa sinirin ne olacak be?
Sen anlamışsan kabahat bende mi?
Kim anlamıyor be ya, kim anlamıyor?
Ne biçim adamsın sen lan, benden zevklenir misin yahu sen Allah'ını seversen? Allah, Allah'tan ki sakin adamım da hiç sinirlenmeden sana teker teker anlatırım ulan.
Aferin, aferin, aferin. Peki bu herif bu evde oturuyor mu?
Otur işte, otur işte, otur işte.
Oturmuyor. Ne oturuyor? Ne?
Peki ben her gün ekmeği alıp hangi kata götürüp teslim ederim? Sıra bakalım şimdi.
Peki öyleyse sen bu adamın evine çıkabilir misin?
Çıkarım tabii, çıkarım.
Çıkamazsın. Vallahi çıkamazsın.
Çıkarım lan, çabuk çabuk, hızlı hızlı, çıkır, çabuk çabuk, yukarı kadar.
Çabuk çabuk. Hızlı hızlı. Çık hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Yukarı kadar. Çıkamazsın.
Çıkarım lan, çıkarım lan, vallahi çıkar, çabuk çabuk, hızlı, çabuk çabuk, hızlı hızlı, çabuk çabuk, hızlı hızlı, yürü Allah bismillah, ah ulan!
Çıkamazsın. Hızlı hızlı. Çabuk çabuk. Hızlı hızlı. Çabuk çabuk. Hızlı hızlı. Çık bakayım. Ya anca gidersin inek, in çık bakalım da sonra şarkı söylersin. Evlerin önü kermedik.